Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte O S M'de deliler gibi para kasacağız. Deliler gibi transfer hilesi yapacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni hesap açtım. Marco Asensio alt bir. Oynamaya ara vermiştim biraz. Ama rotamız yine değişmiyor. Yollar bizi yine Leicester'a sürüklüyor ve Leicester City'deyiz. Bugün sizlerle deliler gibi transfer hilesi yapacağız. Ee, hile dediğimde illegal bir yol değil. Gayet legal bir yol. Ancak bir iki haberim var. Onlardan bahsedeceğim oyunla ilgili. Arkadaşlar taktiğin işe yaramıyor diyenlere inat. Biliyorsunuz benim kanalımın ikinci videosu, taktik videosu otuz bin izlenmiş. Bir sürü like almış, dislike almış, yorum almış. Hepinize teşekkür ederim ve bugün de biri şampiyon olduğunu yazdı. Yine bir sürü kişi şampiyon olduğunu yazıyor taktiğimle birlikte. Teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, inanın bu yorumları görünce mutlu oluyorum. <clears throat> Taktiğin işe yaramıyor diyenlere inat arkadaşlar. Görüyorsunuz üçte üç zirvedeyiz. E, kadro değerimiz de düşük olmasına rağmen. Evet arkadaşlar, burada diyorsunuz yorumlarda işte ee, senin taktiğinle şampiyon oldum, teşekkürler. Beğenmeyenler de var. Onlar kendi beğenmeyebilir. Başka yerden izleyebilirsiniz. Ee, teşekkür ediyorum beğenenlere. Beğenmeyenlere de teşekkür ediyorum. Yorum atanlara teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten çok mutlu oluyorum bunları okuyunca. Ve yeni bir taktikle beraber çok istediğiniz bir e, O S M videosuydu bu. O S M çek diyenlere e, ithafen. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Benim kadromu görüyorsunuz. Şöyle açılsın. Antrenmanlar yeni bitti ve ekstra antrenman ee, etkinliği gelmiş. Bunu da değerlendirin derim. Gördüğünüz gibi orta sahamızı kurduk. Bu arada Zaniolo muhteşem iş yapıyor. Martinez yine muhteşem iş yapıyor. Mutlaka tavsiye ederim. Çağlar yine klasik zaten. Kalede Ter Stegen var, güzel. Arkadaşlar transfer hilesi yapacağız. Ee, para kasacağız. Daha neler neler. Bir iki de haberim olacak dediğim gibi oyunla alakalı. Şimdi arkadaşlar benim şu yaptığım yanlış. Forvetlerde üç kişi barınıyor. Dördüncü alacağım ama paramız yok. Burada da para kasacağız. Para biraz e, uçtu gitti. E, arkadaşlar şöyle bakıyoruz. Şimdi transfer botu diye bir şey var arkadaşlar. Misal şöyle transfer listesine girelim. Transferlere giriyoruz arkadaşlar. Ya da transfer listesine girelim. Mesela arkadaşlar bunları e, gerçek insanlar koymuş olabilir. Okey. Bunları zaten gerçek insanlar koyuyor. Gördüğünüz gibi Alba Ramos falan filan. Ancak hangisi satılacak, hangisi satılmayacak. Şimdi transferlere bakalım. Zurna'nın ee, zart dediği yerdeyiz. Şimdi Ren. Arkadaşlar kimse kolay kolay Ren'i seçmez, bunu biliyorsun. Bu transfer botlarıdır çoğu. Tabi bazı gerçek adamlar da var ama çoğu sizden alanlar transfer botudur. Arkadaşlar şimdi şöyle gelelim. Transferlerimizi görüyorsunuz.
Hudson-Odoi mesela Rennes almış on milyona. Bunu nasıl alıyor? Şimdi satılıp satılmayacak isimlere bakıyoruz. Mbappe arkadaşlar, size bunu temin ediyorum, söylüyorum. iki üç gün önce kırk yedi milyondu. Bunu koyan arkadaş artık hangi kafayla yaptıysa. yirmi yedi buçukluk adamı kırk yediye elliye satamazsınız arkadaşlar. İmkanı yok. Ve yavaş yavaş yola gelmeye başlamış, otuz dokuza düşürmüş, bu satılır yakında. Şimdi arkadaşlar Griezmann mesela, Griezmann'ın değeri. Bakın bu satılır. Bu satılır ama çok performans gösteremediği için kimse almamış. Ben de alacaktım ama aklıma performans gösteremediği ve yaşı geldi. O yüzden bu kolay kolay satılmaz. Ama yani ihtiyacı olan adam da gelir alır. Hani bir yedekte dursun diye. Ve ben de alabilirim bu arada, hiç şey yapmayayım. Sanchez arkadaşlar yine çok ucuza konulmuş. Bu gider. Pavon mesela. Bu da gider. Şimdi yaş olaylarına falan geleceğiz. Biraz karışık ama toparlayacağız. Arkadaşlar şimdi şöyle genç bir adam bulalım. Hmm. Mesela Zidane L. Bu gider. Bu gider ama kimsenin ihtiyacı olmadığı için almıyor ve transfer taktiği de bilmedikleri için almıyorlar arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Kadroma giriyorum. Ndidi mesela antrenmanla şu an. Satılığa koymak istesem arkadaşlar bazılarınız şöyle yapıyor, tamam mı? yirmiye satılacak. Satılır mı? Satılır. Ama şansına balına. Acil paraya ihtiyacın varsa satılmaz. Şimdi geliyorum arkadaşlar. İki katı bu adamın on altı milyon. Şöyle bir on beşe, on dörde, tam işte on dört on beş aralığına bırakacaksınız bu ada-, arkadaşlar bu adamı. Bu adam satılır. Niye? Hem genç hem de transfer botu için güzel bir rakam. Satılmazsa bir iki tık daha aşağı indirebilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar mesela yaşlı, en yaşlı oyuncumuz vardı. Şimdi ben Vardy'yi gelip de yirmi ikiye satamam. Transfer botu almaz. Vardy'yi niye alacağım? İki katının biraz aşağısı on sekiz milyon mesela iki katı. Şöyle bu adam on üçe falan on ikiye bu aralara iyi gider. Çok abartmamak lazım arkadaş. Çünkü yaşı da var. Yaş da önemli yani. Ama şöyle genç yetenek. Chilwell mesela. Çağlar diyelim hatta. Çağlar'ı şöyle koyup satabilir miyim? Satılır ama zor. Ama mesela tam şöyle bir on üç, on, e, on üç on dört bandına güzel gider. Bunlar gider arkadaşlar. Transfer botu, e, sizden buna göre alın. Mesela Hudson'a dahi ucuz koymuşlar. Pahalı koymuşlar. Ha, şimdi en pahalı diyeceksiniz ki ya o zaman bu düşük oyuncuda niye en pahalı? Arkadaşlar bunda bir taktiği var. Mesela şuradan çok düşük bir oyuncu bulalım. Ama genç de olsun yani.
Mesela Zidane L. Bunu aldık. Şu an param olmadığı için almayacağım. Zidane L'yi aldık. Neymiş bunun fiyatı? bir nokta yedi milyon. Zidane'ın oğlu. Bu adamı nasıl satacağız? bir nokta yediyi fullleyeceğiz arkadaşlar, koyacağız. Burada bir nokta yediyi fulllememişler büyük ihtimal. iki nokta bir çünkü bu adam iki buçuğa falan ederi var, ben hatırlıyorum. Bu adam o fiyatlara gidecek adam. Bu hemen satılır arkadaşlar. Transfer botu alır bunu. Ama burada neden satılmamış bilmiyorum gerçekten. Bunlar arar arkadaşlar. Ha diyeceksiniz ki ha bir haberi vereyim burada. Arkadaşlar oyun crash yedi. E, crash değil pardon. E, oyun ne derler ona? Mesela bir araba vardır G T A Online'da. Çok süratli gider ve insanlar onun süratinden memnun olmaz ya. Onu da geri çekerler. Ve arkadaşlar o arabanın hızı düşer. Ee, aynısını burada da yapmayacağız. Transfer botları artık maalesef daha az transfer yapıyor. O yüzden elimiz kolumuz bağlı. O yüzden biraz daha fiyatları düşürürsek iyi olacak bizim için. Çünkü transfer botlarını cidden çok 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 azalttılar. Yani bu kötü bir şey oyuncular açısından. Zaten para kazanmak kolay değil ama bilmiyorum, en yakın zamanda umarım düzeltirler. Ee, böyle de bir kötü haberim vardı arkadaşlar size işte. Böyle yani arkadaşlar. Ama dediğim gibi son bir kez toparlayacaksak pahalı oyuncular. Mesela heh, pahalı oyunculara gelelim. Mesela adam yüz yapmışsınız, tamam mı? Şu adamın satılması mucize arkadaşlar. Ve kırk beş milyon hayvan gibi de bir fiyat koymuşsun. Ya bu Paris'in kafasını anlamak mümkün değil. Ne yapıyor acaba? Dalga mı geçiyor milletle? kırk beş milyona bunu alacak adam daha yok arkadaşlar. Bu adam satılmaz. Bu adamın hemen fiyatını da ben biçeyim size. Zor zaten satılması. yirmi sekiz ya. Bu adam en fazla verilecek fiyat otuz beştir yaşından dolayı ve derecesinden de dolayı. Pahalı oyuncuları da öyle satamazsınız arkadaşlar istediğiniz gibi. Sadece ucuza satabilirsiniz onları da ve zarar edersiniz. O yüzden pahalılar satılmaz. E, bunları toparlayalım. Ucuzlar e, en pahalıya koyuyorsunuz. yetmiş yetmiş beş arası yaşına da göre en pahalıya koyuyorsunuz. Orta derecedeki adamları iki katının bir tık altına koyuyorsunuz arkadaşlar. Çünkü transfer botu e, maalesef işte crash yediğinden dolayı arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. E, daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin ve abone olun. Kanalımızdaki diğer videolara da e, bakmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi günler.